Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber gene örgümüzün ön kısmındayız. Ön patlarımızı tamamladık, 11 ilmeğimizi ve modelimizin kurulumuyla devam ediyoruz. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız, biz sizden oldukça ilerideyiz. O yüzden öncelikle ön çalışmayı, daha sonra da birinci videoyu izlerseniz çok daha kolay olacaktır sizler için. Çünkü modeli ilmek ilmek gidiyoruz. Hepimize kolay gelsin. Ön bedenle tekrardan başlayalım. 11 ilmeğimi tamamladım. Hemen sol şişime bakıyorum. Şurada 3. ilmeğim benim ters ilmek olarak karşımda duruyor. 2 tane düz ilmeğimi tekrar düz ilmek şeklinde örüyorum. Devamında bir tane ters ilmek örüyorum. Ve tekrar ipimin yönünü değiştirerek 1, 2 tane düz ilmek daha örüyorum. 1, 2. Bir tane ajur artışı yapıyorum. Çünkü artık eksiltmelerime geldim. Buradaki baklava desenimi büyütmüştüm biliyorsunuz. Şimdi de küçültmem gerekiyor. O yüzden sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber örüp kesiyorum. Tek ilmek haline getirip hemen bir ilmek örüyorum. Devamındaki sol şişimdeki ilk iki ilmeği kesiyorum ki böylece baklava dilimim ne oluyor? 3 ilmeğe düşüyor. 1, 2, 3. 3'ten evvelki ajur ilmeğim, hemen sonraki de ajur ilmeğim olarak karşıma çıkıyor. Şimdi 3. ilmeğim ters ilmeğim. 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz ilmek öreceğim. O yüzden 2 düz ilmeğim, 1 ters ilmeğim, tekrar 2 düz ilmeğim ve tekrardan baklava deseni modelimde olduğumdan dolayı önce bir ajur artışı, daha sonra sol şişte bulunan ilk iki ilmeği kesip tek ilmeğe düşürüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber örüp kesip bir ajur artışı daha yapıyorum. Şimdi ayracıma kadar olan bölüme bakıyorum hemen. Şuradaki üçüncü ilmeğim benim ters ilmeğim. 2 düz, 1 ters, 2 düz şeklinde çalışacağım. O yüzden 1, 2 düz ilmeğimi ördüm. Devamında bir tane ters ilmeğimi ördüm. Hemen 2 tane düz ilmeğimi çalışıyorum. Şimdi sol şişimde benim 2 tane düz ilmeğim kaldı. Öncesinde tıpkı şurada olduğu gibi şöyle göstereyim. Ajurumun bir kanadını çalışabilirim. Şöyle bir tane ajur artışı yapıyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Herhangi bir kesim işlemi yapmadan. 1 ve 2.
Tekrar bir ajur gizli arttırma yapıp hemen ayracımı sağ tarafa aktarıyorum ve iki tane düz ilmek çalışıyorum. 1, 2. Gizli arttırmamı yapıyorum. Tekrar. Şimdi modelime bakıyorum. Buradaki yani 9. ilmeğime, pardon, şuradaki 2 burada, 5, 6, 7, 8. Şuradaki üçlüyü birlikte örüp toplayacağım. Buradaki üçlüyü öreceğim. Buradaki ikiliyi demek ki kesmem gerekiyor. Gizli arttırmamı yaptım. 2 tane düz ilmek örüyorum. 1, pardon, şöyle kesecektik. 1 dedik de. Gizli arttırmamı yaptım. İkisini bir kestim. Şimdi burada 3 ilmek kesmediğim için öncesinde bir ajur artışı yapmıyorum. Sadece kolun genişlemesini sağlayan gizli artış yapıyorum. 2 ilmek kestiğimden dolayı ne yapıyorum? Sol taraftaki ajuru arttırıyorum. Tekrardan 3 ilmeğimi örüyorum. Burada hem sağ ilmeği hem sol ilmeği tek ilmek haline getirdiğim için başında ve sonunda ajur arttırması yapıyorum. Bakın ajur arttırdım. Üçünü bir topladım. Tek ilmek haline getirdim. Tekrar bir ajur artışı yaptım. 3 ilmeği bir ilmeğe düşürmüştük biliyorsunuz. Ajurlarla beraber bu ilmek sayılarım 1, 2, 3 oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Sizler tek başınıza diğer ayracın olduğu yere kadar örüyorsunuz. Hemen 5 dakika sonra diğer videonuz yayında.